Tekrardan beraberiz değerli izleyiciler. A R F Bio sponsorluğunda stand ziyaretlerimize devam ediyoruz efendim. Şimdiki durağımız Işıkcan Tarım Makineleri firması ve birbirinden değerli konuklarımız bizlerle birlikte. İlk olarak Şükrü Yiğit Işık'la başlamış olalım röportajımıza. Şükrü Bey, isterseniz ilk olarak bir firmamızı tanıyalım. Firmamız hangi ürün grupları ile üreticilerimize hizmet veriyor? Üreticimize ne gibi faydalar sağlıyor? Sizlerden dinlemiş olalım.
Tabii, e, öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ederiz böyle bir e, organizasyon yaptığınız için. E, Işıkcan Tarım firması aslında yirmi beş yılı geçkindir faaliyet sürdüren bir firma. E, kurucusu babam Hüseyin Işık yani. Ancak babamın mazisi daha da eski. Babamın mazisi bir bundan kırk kırk beş yıl öncesine kadar dayanıyor. Yani hani yo-, bizim eski kuşaklar zaten öyledir yani yoktan var eden insanlardı. E, Işıkcan Tarım firması yani sıfırdan başlayacak herhangi bir çiftçiye hizmet verebilecek bütün makineleri barındıran ve, e, bunun arkasından satış sonrası hizmeti de faaliyetini gösterebilen bir firma. Ee, dediğim gibi yani bu kol-, bu noktaya kolay gelinmedi. Çok fazla, özellikle babam başta olmak üzere bütün ekip arkadaşlarımız, e, çok fazla emek va-, sarf ettiler. Kendileri zamanlarından sarf ettiler. Onlar için de ayrıca teşekkür ederim. Ee, kesinlikle, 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 kesinlikle bir emeğin sonucu diyebiliriz.
Bir emeğin sonucu diyebilir miyiz bugünü?
Ee, biz de onları her zaman aileden birileri gibi görmeye çalıştık. Ee, dediğim gibi yani sıfırdan çiftçiliğe başlayacak olabilecek herhangi bir çiftçiye temin edebiliriz. Bütün makineler sistemimizde mevcut.
Ürün gamı geniş.
Ürün gamımız çok geniş, evet.
Peki satış sonrası destek ürünler kadar çok önemli bir nokta.
Kesinlikle.
Çünkü evet, ürünün kalitesi çok önemli ama ürünü aldıktan sonra bir muhatap bulmak, o ürünün e, teknik desteğini olsun, eğitim dahi olsa karşıda bir muhatap bulmak çok önemli.
Evet. Kesinlikle.
Bu noktada satış sonrası desteklerle e, üreticimize ne gibi faydalar sağlıyoruz?
Şöyle yani satış sonrası hizmet belki satıştan daha önemli bir konu gerçekten. Çünkü, e, bir makineyi bir kere çalıştıramama hakkınız var. O marka, o marka bir kere ismi kirlendiği zaman ömür boyu toparlamak çok güç. O yüzden satış sonrası, e, markanın kendisinden de önemli. E, bizim bu noktada babamın dediğim gibi yani kırk yılı aşkın bir süredir bu firmayı ve bu işleri icra ettiği için buradaki müşterilerle çok yakın temasları var. Onu kendi kardeşleri gibi, abileri gibi, o evlatları gibi gördüğü için, e, onun sözüne güven, güvenleri var. E, bu söz güvenini bize bir nevi bir opsiyon zaman tanıyor. Yani o makineyi iyileştirmek için, çiftçiye eğitim verebilmek için bir güven telakki ediyor. E, onun arkasından zaten bunları başarmak oldukça kolay. İlk önce onu yapabilmek zordu. Onu sağlamış. Satış sonrası hizmette başarılı olmak gerçekten çok önemli. Eğer o noktada başarısız olursanız çiftçi, e, bunda başarısız olmayı görmez. Marka kalitesiz veya, e, Allah korusun işte şey önemsiz diye atfeder. Biz tabii ki bunu istemiyoruz. Bunun için de elimizden geleni yapıyoruz yani.
Çok teşekkür ediyorum Şükrü Bey.
Ben de çok teşekkür ederim.
Ee, ekip arkadaşlarım için bunun için çok teşekkür ederim bu arada gerçekten.
Şöyle tabii
Gerek sulamada gerek makinede oldukça kuvvetli ve e, özverili çalışan ekip arkadaşlarına sahibiz. Bu çok büyük bir şans gerçekten.
kesinlikle o zaman sulama demişken şöyle bir Zeynep Hanım'a da dön, de, dönmüş olalım. Zeynep Şengöz.
Evet, merhabalar, hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz, çok sağ olun. Şimdi sulama dedik tabii. Ee, ürün gamımız geniş. E, geniş olduğu zaman tabii biraz e, detaya da inmek gerekiyor. Biraz sulamadan bahsetmiş olalım. Sulama ile birlikte üreticimize ne gibi faydalar sağlıyoruz Zeynep Hanım, sizlerden dinlemiş olalım.
Tabii ki de. Biz Işıkcan Tarım Makineleri olarak sulama hibeleri, ziraat bankaları yapıyoruz. Proje çiziyorum, yetkiliyim bu konuda. Şu an iklimden kaynaklı kuraklıklar çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Maalesef suyun bir damlası bile o kadar önemli oldu ki. Damlama sulama sistemlerinin projelerini çiziyoruz, yağmurlama sulama sistemlerinin projelerini çiziyoruz. Bu konuda çiftçiye destek veriyoruz. Proje çizim anı itibariyle son noktaya kadar, yani ürünlerin tarlasına ulaşana kadar arkasında duruyoruz bu konunun. Gerekse devletin vermiş olduğu yüzde elli hibeler, ziraat bankalarının vermiş olduğu kredi imkanları, sıfır faizli olması çiftçiye çok gerçekten büyük bir destek oluyor bu konuda. Biz de çalışmış olduğumuz firmalarla beraber Işıkcan Tarım ailesi olarak çiftçilerimize bu konuda yoğun bir destek sunuyoruz.
Bu destek noktasında biraz detaylı inebilirsek, bu destek noktasının aşamaları nasıl oluyor genelde?
Ee, şöyle oluyor, çiftçiden bazı evraklar istiyoruz. Beş tane evrağımız var, onları getiriyorlar. Ben çizimlerini yapıyorum bu konularla ilgili. Detaylı AutoCAD üzerinden çizimlerimiz, hesaplamalarımız oluyor. Evrakları topluyoruz, tarım ile beraber gidiş yapıyoruz. Tarım ile dosyalarının geçişleri ve onay şekilleri oluyor. Tarım ilden onaylandıktan sonra dosya bankaya ulaşıyor. Bankaya ulaştıktan sonra zaten tarım ilden geçince herhangi bir sıkıntı yaşamıyor çiftçilerimiz de. beş yıl sıfır faiz, ilk yıl ödeme yapmıyorlar. Hibelerde yüzde ellisini devlet karşılıyor belirlenen referans fiyatlarına göre. Bu şekilde ilerliyoruz.
Büyük kolaylık diyebiliriz bunun için de ki sizin de bahsettiğiniz gibi su şu anda özellikle tarımsal üretimde en büyük kaynağımız.
Kesinlikle. Yani şöyle söyleyeyim. Her geçen gün e, mahsullerde düşüş maalesef iklim kuraklıklarından kaynaklı yaşanıyor. Damlama sulamayla beraber suyu daha tasarruflu kullanıyoruz. E, yeni modern e, sulama sistemlerine geçtik. Çiftçilerimiz bu konuda gerçekten çok özverili. Eskişehir çiftçilerine bu yüzden çok teşekkür ediyorum. Hiçbir konuda zorluk yaşamıyoruz. E, çok bilinçli ilerliyoruz. Salma sulamayı tamamıyla bitirmiş bulunmaktayız neredeyse Eskişehir'de. Yani her şey çok güzel ilerliyor. Verimlerde yükseklik oluyor. Damlamanın gerçekten mısır Eskişehir'de çok yoğun ekilen bitkilerden biri. Pancar bir kez daha pancarda da damlamalara başladık, damlama sulama projelerine. Her şey çok güzel gidiyor dediğim gibi. Ee, bir tek kuraklıklarla maalesef savaş veriyor.
Çevresel etkenler gerçekten çiftçimizin belini büküyor diyebiliriz. Bu başarılarının da devamını dileyelim Zeynep Hanım sizlere. Şimdi sulamadan da bahsetmişken sizleri şöyle alalım Zeynep Hanım. E, makineden bahsetmeden geçemeyiz. E, Eren, Eren Bey,
Merhabalar, hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk.
Ee, Işıkcan Tarım firmasında altı yılı aşkın bir süredir buradayım. Ee, daha çok satıştan ziyade e, teknoloji ve mekanik kısmındayım makinaların. Ee, satış sonrası da diyebiliriz buna. Ee, iz bırakmalı ekim makinaları, hıza duyarlı gübre serpmeler ve ilaçlama makinaları, otomatik dümenlemeler, e, tasarruf ve verim açısından e, çok yol kat ettik bu makineler hakkında.
Aslında düşündüğümüz zaman tarımsal üretimdeki tüm makinaları e, Işıkcan Tarım'da bulabiliyoruz. Yani ürün gamı çok geniş. E, bu noktada tabii bunların e, peşine düşmek de onun satış sonrasında destekler de zor olmalı. E tabii ekip de kuvvetli olduğu zaman bu sorun e, biraz bertaraf edilmiş olabilir.
Ekip de kuvvetli. Bir de e, küçüklüğümden bu yana ben tarladayım. Hep büyüklerle de beraberim, küçüklerle de beraber olduğum için yani şey yediden yetmişe de anlatabiliyorum makinenin nasıl kullanılacağını.
Üretimin sürekli içindesiniz. Hı hı.
Biraz o konuda problemlerimiz oldu ilk başta. Şu anda artık bayağı bir çiftçimiz öğrendi. Otomatik dümenleme konusunda bayağı bir ustalaştılar. Hatta arayan yok diyebilirim ekim zamanlarında. Ee, şimdi hıza duyarlı gübre serpmelerimiz yoğunlaşmaya başladı ve ilaçlama makineleri hepsi G P S sistemli. O şekilde.
İnşallah bu başarıların da devamını dilemiş olalım Eren Bey. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Sağ olun, ağzınıza yüreğinize sağlık. Efendim Işıkcan Tarım Makinalarında makine tanıtımı ile birlikte sizlerleyiz. Yanımızda Anıl Özçark var. Ee, yeni bir makine diyebilir miyiz bu makinamız için? Makinamızın özellikleri nedir? Sizlerden dinlemiş olalım Anıl Bey.
Öncelikle standımıza hoş geldiniz. Ee, makinemiz yeni bir makine değil fakat üzerindeki otomasyonu yeni bir sistem.
Nedir bu otomasyon?
Bu otomasyon hıza duyarlı e, atım sistemi olarak geçiyor. Ne ifade ediyor bu? Bu makinemizin kilogram kontrolünü, yani gübre atım kilogram kontrolünü içeriden bir ekranla sadece birkaç tuşla e, girip sonrasında kalan her şeyi onun yapması anlamına geliyor. Bu şu şekilde çalışıyor. Traktörle tarlanın içerisinde dört kilometre hızın üzerine çıktığımızda girdiğimiz misal yirmi kilogramlık gübre miktarını makine hız değişse bile kendisi ayarlıyor. Bu şekilde e, hem daha net bir atım hem de daha az işçilikle, daha az uğraşla e, güzel sonuçlar elde etmiş oluyoruz. Bu makinemiz ayrıca e, çekilir tip bir makine. Bu makinenin daha küçük versiyonlarının asılır tipleri de var. Yani bu büyük parçalar için
Hepsinde bu otomasyon sistemi kurulu mu peki?
opsiyon olarak kurulabiliyor. bir ton iki yüz litreden başlıyor hacimler. iki buçuk, iki bin beş yüz litreye kadar çıkıyor. Ee, yani bunun özelliği çekilir tip olmasının sebebi küçük traktörlerle böyle ağır bir yükü taşıyabilmek. Yani doksan beygir bir traktöre, dar lastik bir traktöre de taksanız bunu rahatlıkla e, tarlamızda çalışabiliriz. Ama normal şartlarda asılır tipte iki buçuk ton büyük büyük olur. E, küçük bir traktör karşılamayabilir bu yükü. O yüzden bu asılır versiyonu.
Üzerinde dediğim gibi hıza duyarlı atım kontrol sistemi bulunmakta. Yani bu e, geçtiğimiz iki yıldır revaçta olan, yani ilgi gören bir sistem. Çünkü e, dediğim gibi daha, çok daha net, çok daha rahat bir atış sağlıyor. Hızımız değişse de, yani yokuş bir tarlada yokuş yukarı, yokuş aşağı hareketlerimiz değişse bile atımda oranı asla değişkenlik göstermiyor.
Atım oranı değil. Evet, bu da e, fayda maliyet açısından her zaman önemli. Her zaman diyoruz aslında teknolojiyi tarımla adapte ettiğimiz zaman, entegre ettiğimiz zaman her zaman üretim daha kolay hale gelmiş oluyor. Anıl Bey, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz ilginiz için.
Sağ olun.